Şu şeyi yiyin, eti, eti yiyin. Eti yan-, et yanıyor.
Nerede?
Abi ben yiyeyim mi? Ye ye Sergen abi.
Ben yiyeyim yiyeyim yiyeyim.
Belki yiyin, yiyin, yiyin.
Oo.
Aldı kaçtı, görüyor musun?
Et o. İkinci bir de ya adam.
Amına yemyemler sizi. Bir tane de bana bıraksanız da.
İkinci değil ya vallahi.
Abi şu tipine bir bak ya. Mehmet abi tipine bakar mısın?
O etlere elini süreni var ya. Kaybol.
Dur ben bir tanesini yiyeyim ya.
Kaybol la buradan, kaybol.
<laughs> Kaybol buradan.
Yemediysen git kendine geyik avla. Kaybol.
Abi arabaya atlayın, arabaya gidelim.
<laughs> Allah.
Ne demek istiyorsun? Ya bir dur da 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 bir dur bir dur bir dur da bineyim da.
Vur.
Abi araba durdu bir saniye.
Araba sıkıştı, çıkın çıkın çıkın. İn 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 in. Piston aşağı in.
Piston aşağı, piston aşağı. <laughs> Ya ha, ha buna bir bak da hiç istifini bozayım.
Abi inseniz arkadan.
Ha buna bir bak ya.
Ya gel gel neyse yürüyerek devam edelim. Ben zaten orada arabayı bırak park etmek istedim.
Aynen aynen, koş koş koş.
Ya abi.
Gel gel yakın zaten.
Uyan uyan geldik uyan.
Şurada da şey var bu arada. Sapan var eğer almadıysanız adam.
Aha, en sevdiğim ver.
Aa, Sergen'e demeseydin. Yandık.
Ya abi, abi vuruyor, hasar vuruyor.
Nasıl uçuyor ya?
Oldum da taşa sordum yar.
Bıraktığın arabayı getirdim ben Sergen abi.
Ya.